Tabii ki bayramlık siparişlerimiz tabii ki var. Kurban Bayramı biliyorsunuz her zaman tatlıların yoğun bir şekilde tüketildiği bir bayramlardan biri. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı gibi tatlı geçmesini temenni ediyoruz. Fiyatlarımız şöyle: fıstıklı baklavamız 400 TL. Sarma ve fıstıkzade çeşitlerimiz var, özellikle tavsiye edilen 500 TL gibi fiyatlar arasında gidip geliyor. Gücü tabii ki her şeyin fiyatları yükseldiği gibi baklavanın da fiyatları yükseldi ama biz uygun fiyatta satmaya devam ediyoruz. Tabii ki işte gelen misafirlerimize ikram olarak baklava daha tercih ediliyor. Tabii ki künefe de, künefe çeşitleri de tüketiliyor. Her gün taze günlük çıkıyor. Saat 11 gibi tezgahımıza koyarız. Akşama doğru biter.
Baklava satışlarımız inşallah umuyoruz ki bu pazartesiden sonra artık tepsi olarak siparişlere başlayacağız. Çünkü okulda tatil olacağı için müşterilerimiz yani her yıl olduğu gibi yani sürekli süreli süreli bir şekilde baklava siparişleri veriyorlar. Şu anki fiyatlarımız dediğim gibi biraz yani baklava fiyatları diğer illere göre biraz daha düşük. Baklava çeşitlerimiz 400 liradan başlıyor. Çeşitlerimiz mesela midye, şöbiyet, işte özel çıtır baklava, kadayıf. Bunlar 500 lira. Her iki bayramda da siparişlerimiz yüklü oluyor, çok oluyor. Çünkü bayram boyunca da açığız biz bu arada. 7/24 açığız sabah akşam. Satışlarımız da inşallah geçen yılki gibi bu sene de biraz daha yani fazla olacağını umuyorum. Vatandaşın alım gücü tabii alım gücü yok. Ama şimdi bir misafirliğe gideceğin zaman ya çikolata götürüyorsun ya baklava götürüyorsun. Ama Urfa'da baklava daha ön planda olduğu için baklava götürülüyor. Herkesin bayramını kutluyorum. Kurban Bayramı mübarek olsun. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Müşterilerimizi de Ulu Ceviz Pastanesi'ne bekliyoruz.